Pembe'nin boşanmasını isteyenler beğeniyle desteğini göstersin. Pembe ikinci kez aldatılınca her şey onun için anlamını yitirir. Çareyi, gelini, Doğa'yı suçlamakta bulur. Ancak Doğa, Pembe'nin bu baskıcı tavrına karşı gelemez. Annesinin tekrar babası tarafından aldatıldığına şahit olan Fatih, bu kez annesi Pembe'nin tarafını tutar ve Ünal ailesinin evinde Doğa'ya adeta cehennemi yaşatırlar. Doğa yaptığı hatanın farkına varmıştır. Ancak bunun bedelini ödemek ona çok ağır gelmektedir. Ne kadar yalvarıp yakarsa da Ünal ailesinin evinden ayrılamaz. Nilay ise yaptığı itirafın ardından Apo tarafından ağır hakaretlere maruz kalır. Ancak kocası Mustafa, Nilay'ın bu duruma düşmesine dayanamaz ve babasına karşı gelmeye başlar. Babası önce annesini aldattı, şimdi de karısına hakaret etmektedir. Bu duruma daha fazla dayanamayan Mustafa sonunda babasına baş kaldırır. Apo ise yaptığı büyük hatayı anlayana kadar ailesinden uzaklaşır. Onu bu noktaya getiren kişi Işıl'dır. Işıl'ın asıl amacı Apo'yu Ünal ailesinden tamamen koparmaktır. Ancak Apo bu duruma razı gelmez ve Ünal ailesinin evine dönmeye karar verir. Fakat Pembe onu eve almaz. İkili arasında büyük bir kavga çıkar. Tekrar aldatılmayı gururuna yediremeyen Pembe, Apo'yu rezil edeceği günü beklemektedir. Evde büyük bir arbede çıkması an meselesidir.